Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A G T A diye bağırıyordunuz. Ben de G T A çekiyorum gördüğünüz gibi. Efe var ya, bu videoya abone ol. Senin videolarını hepsini beğeneceğim Efe. Vallahi beğeneceğim. Beğenmezsen ben adam değilim Özgür. Ha işte. Arkadaşlar bu arada Özgür Efe Toz Videos kanalına abone olmayı unutmayın. Efe'nin Efe'ye linkini koyacağım birazdan. Um, şimdi siz görürsünüz. Alo polis mi? Aklısın tane. Bu hareketi anlayanlar var mı?
Tamam mı?
Evet.
Kapatayım mı?
Hadi başla. Hayır. Yayıncılar nasıl izleyecek? Söyle onu.
Tamam hadi.
Nerede izleyecek? Tavanda mı yukarıda mı? Sen beni geçtin. O sürma neydin? Arkadaşlar yeni villaya gideceğiz. Onunla size yeni videosunu da çekeceğim, yemin ederim. Özgür sakın o videoyu izleme kanka ya. Hadi kardeşim ya başla, başlıyorsan başla ya. Arkadaşlar bu adamın kanalına abone olmayın. Abone olmayın lan bu pesek adamı pesek. Arkadaşlar kendime de bilgisayar alacağım. İyi. Hmm, hatta alacağım. Ondan sonra istediğimi yapacağım. Hadi ya oyun ya, ben bu yayını kapatacağım hocam. Vallahi kapatıyorum lan şunu. Anayı. Korktum lan. Selamun aleyküm kardeş. Bu arada ne var? Pi. Arkadaşlar şimdi şeye gideceğim ben. Luna Park'a. Orada şey alacağım ben. Ben arabayla gidiyorum ya. Hadi. Hadi bakalım, arabayla yola çıktık gidiyor. Arkadaşım ya. Üf. Arkadaşlar ya. Üf. Yemin ederim bir tane like at ya. Üf. Like atmayın ben.
Kardeşim çekilebilir misin önümden? Acelemiz var, gücümüz var ya. Seninle mi uğraşacağız ya? Üf. Benim aş... Hani dur ya, haritada işaretleyeyim ben ben. Babaanne dokuzuncu dakikaya gelince haber ver, tamam mı?
Nerede dokuzuncu dakika?
dokuzuncu dakikaya gelince haber ver. Nerede lan? Ha, burası. Çık şimdi. Doğru gidiyormuşum lan. Dur. Hüsamettin amca selamun aleyküm. Oğlum ya ben benim ehliyetim mi yok?
Kasaptan almışsın ehliyetini.
Kastamonu. Benim aşkım bir dana bir. Arkadaşlar bu driftte lütfen. Lütfen. Şu arabayı çalacağım. Dur dur dur. Hey, öyle bir hemen gitmek yok. Hemen gitmek yok kanka. Bekle, orada duracağım. Orada duracağım. Hanım bey. Lütfen inin arabadan. Görmeyeyim sizi bir daha buralarda. Arkadaşlar araba da drift atıyor ya. Oo. Ben bu drift... A, a, ablacığım sen ne aldın arabayı ya? Benim arabamı çalanlar drift atar. Aha! Arkadaşlar bakın şimdi size göstermek istediğim şuydu arkadaşlar. Bu aracı bilenler lütfen yorumlara yazsın. Bu Camaro arkadaşlar. Bu Camaro. Oğlum benim ehliyetim mi yok ya? Üf. Hala geç. Müsaademiz var.
Sen sen Emir karanlıkta çıkıyorsun lan.
Her yer karanlık ama korkma sarıl bana senin. Arkadaşlar ben direkleri de dövüyorum. Direkleri de dövüyorum arkadaşlar ben. Ben salam.
Tövbe.
Brrrr, sesini gel.
Ben de kendine salak diyen ilk defa bir yerini var.
Emir kolum ağrıdı ya.
Görüyorsunuz arkadaş. Ha?
Kolum ağrıdı.
Ya bırak Allah Allah.
Tamam mı?
Hayır.
Çık gel sen tut çık.
Ya ben nasıl çekeyim babaannem?
Dedene diyor.
Dedeme ver dedeme. Dedem çeker. Dur bekle. Ver. Evet arkadaşlar bir kısa bir süreden sonra ya arkadaş şu adamlara lütfen bir like ya. Uuu, drift, drift kralı. Drift kralıyım. Arkadaşlar bakın şimdi drift kralı.
Arkadaşlar şuna bak ya, fıstık gibi araba. Abi, abi postanız var mı abi? Arkadaşlar bakın. Burası eski bir tane okul. Gireyim mi arkadaşlar? Hadi ben giriyorum. Haydi bismillah. Ya nereye çatlıyorsam ya ben.
Sen ehliyeti kasaptan almışsın Emir.
Emir acılı şalgam içer misin?
<laughs> Hayır.
Daha hızlı gidersin motoruna koy.
Kardeşim bak. Çekil önümden, elimden bir kaza çıkar. Evet arkadaşlar, şimdi aksiyonlu video. Arkadaşlar biraz daha helikopter uçurmaya gideceğiz.
Hacı kıpırdamadan dur ya.
Bana ne, şurayı çek, beni çekme. Allah Allah.
Onu niye çeksin? Seni çeksin oğlum.
Hayır hayır, oraya çek. İşte geliyor özel harekat.
Oha.
Arkadaşlar canıma bakın. Canıma bakın. Ana doluyor lan kendi kendine.
Anne kaç dakika var?
Ha?
Yirmi.
Oha, adamın oturuşuna bakıyor. Dur ya, ben buraya gitmeyeceğim. Ben şuraya gidip uçak çalacağım.
Emir acı pul biber yer misin?
Ya hala bak, videodayım şimdi. Seni kalkıp dövmeyeyim.
Evet. Vallahi ama. Ya kaşınıyor.
Lan burada kapı varmış, Allah cezanı. Arkadaşlar biz buraya hapis kaldık, çıkamıyoruz.
Tüh sana. Duvarları kırdı, kapıyı görmüyor.
Emir sen bir, sen bir bayana el kaldırmanın cezasını biliyor musun?
Hayır.
Bir kaldır ondan sonra gör.
Ya arkadaşlar ya. Üf.
Ne şoförmüş.
Burası Amerikan başkanı mı?
Emir ne şoförmüşsün ya.
Burası Türkiye dostum.
Kasap da vermez oğlum bu ehliyeti sana.
<laughs> Ha, o arkadaşlar drift kralıyım ya, yemin ederim. Araba çok driftli. Şimdi gidip uçak, uçak uçurma zamanı. Bakın arkadaşlar, araba yanlıyor, ben yapmıyorum. Araba da yavaşladı. Hayır hayır, uy, yüz puan artı yüz verirsiniz. Şimdi bakın. Anne.
Bitti. Tamam mı? Kapatsın mı?
Hayır kapama. Kaç dakika kaldı dede?
Ezan okunacak şimdi ya.
İyi, bir dakika kaldı.
Ne anlatıyorsun ya?
Tavanı çekiyorsun çekil farkındaysan.
Dur bekle bir oyunu durduracağım. Bakayım dakikaya. Kaç dakika kaldı? dokuz olmuş.
Tamam işte kapat artık tamam.
Hayır dur ya dur.
Dedin ya dokuzda diye.
Oğlum arkadaşlar ya. Şu arabaya bakın arkadaşlar. Bakın.
O haşatı çıktı.
Bu haşat oldu ya Allah Allah. Koşun. Bırak.
Sabiha Gökçe'ye geldin değil mi?
Ne?
Sabiha, Sabiha Gökçe Havalimanı'na geldin.
Arkadaşlar uçayım ya. Ananı! Uy! Arkadaşlar bir deneme yapayım dedim. Şuradan uçayım dedim. Araba haşat oldu. Arabaya bakın arkadaşlar. Bu araba be kasap bile almaz lan. Arkadaşlar şu çıktığım yola bak. Ne oldu lan?
Otogara geldin değil mi?
<laughs> Otogar. Otogara gelmedim ki. Burası Amerika. Kim lan o?
Amerika'nın otogarı yok mu?
Yok.
Oğlum Amerika'da herkes ölüyor, burada oluyor.
Bu araba kim lan? Şşt, kardeş! Selamun aleyküm. Hadi bakayım.
Yeter artık.
Sizi geçiririm.
Emir hadi yeter artık hadi.
Hayır olmaz.
Tamam bitti mi? Ne kadar vardı? Kolum ağrıdı.
Ya. Ya neresi aradı ya?
Kolum ağrıdı.
Yalan atma. Yalan atma ya. Daha yeni aldın ya.
Ver biraz da ben tutayım.
X large, X, X, X
Ha, sofra kurmuyor musunuz?
Kurulu ya.
large.
Ha, nerede?
Karpuz. Arkadaşlar araba haşat oldu ya. Yemin ederim. Allah Allah. Araba haşat. Haşat oldu araba. Sevgilim yazdım sözlerim. Her yer karanlık evi kırkmak gibi bana sevgilim yazdım. Her sana sormadım. Benim Dilim kralı.
Hadi benim aşkım bir dene de.
Aa.
De hadi de.
Hay. Allah ters yönden geliyor. Arkadaşlar bakın drift geliyor. Bu drift değil, bu drift oldu.
Mahsus vuruyor görüyor musun duvara sürüyor.
Ha drift yapayım diyorum. Olmuyor.
O sana tirit yapıyor.
Kilit yapıyor kilit.
Sallanma be.
Aa arkadaşlar havalimanı. Atatürk Havalimanı burası.
Amerika'dan ne çabuk Türkiye'ye geldi Emir.
Arkadaşlar işte kalacağımız yer burası.
Burada uçak nerede?
Dur bekle ya, şuradan aşağı ineyim. Abicim. Oğlum bakın sizi döverim lan, çekilin önümden.
Ay, arabanın kaportası uçtu.
Çekil. Allah'ım ya Rabbim. Allah arkadaşlar adamlar önüme çekiliyor ya. Abicim bak çekil önümden. Senin yüzünden polise yakalandım ama olsun.
Çabuk sallanma. Üf.
Şimdi iniyoruz arkadaşlar otobana.
Git buradan, tamam kalk.
Niye kalkıyorsun?
Sallanıyor oğlum.
İn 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 koş koş.
Oğlum orada uçak mıçak yok, hadi çık oradan.
Vallahi var ya.
Hani nerede?
Ben biliyorum, dur. Uçurmaya gidiyorum şimdi. Ben o önümden geçeni. Arkadaşlar lan araba arabamın tekerini patlattı ya şoförsüz. Çabuk uçak uçak neredesin? Buralarda bir yerlerde helikopter vardı.
Geliyor geliyor.
Helikopter gelmemiş, lanet olsun. Durun arkadaşlar, burada jetler vardı. Ben jet kullanacağım.
Hadi kullan da görelim.
Tam kullanırız ya, biz jet ustasıyız. Jet bulamıyorum ya. Oğlum jetleri nereye koydunuz? Gösterin. Herhalde buralar. Oğlum araba artık drift atıyor ya. Ana. Oğlum biz nereye geldik lan? Arkadaşlar jet. Aa orada bir tane şey var. Onu uçurmam gerekiyor. Koş Emir. Koş. Tutan senin gibi olsun. Hiç helikopter yok ya. Uuu. Şuradaki uçağı uçuracağım belli. İleride uçaklar var ya. Arkadaşım senin amacın ne ya?
Arkadaşlar ben polisten kaçıyorum. Polis beni kovalıyor ya. Yuh. Aa! Oğlum araba yan yaptı, çamura battı ya.
Oğlum uçağın yanına yaklaşsana. Tamam. Dur orada.
Burada yapamam ya, bu büyük.
Olsun bir şey olmaz.
Şuradakinden uçacağım. Burada bir tane vardı. Aa, helikopter gelmiş. Koş koş koş. Helikopter gelmiş. Helikopter. Helikoptere binmem gerek. Lan oğlum has.
Hadi bin tamam bin hadi.
Oğlum uçak şeye benzemiş ya Rabbim ya.
Tamam işte o uçak iyi tam sana göre.
Anam.
Git koş koş uçağa bin.
Ben bir ben polisten kurtuldum lan.
Uçağa bin hadi uçağa. Kapısını bulamıyor şimdi.
<laughs> Çok büyük bir iniş.
Kapısını uçağa şeyle kapı yumrukla açıyor. Aha çalıştırdı.
Şimdi geri geliyoruz. Böyle geri geliyoruz.
Hadi bakayım uç.
Şimdi uçurmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi paramparça olmadan uç bakayım uçabiliyor mu? Haydi.
Dur. Hayır hayır, çarpma. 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 Aklından bile geçirme.
Düz yola geç, düz yola. Ha, buraya. Dön. Oğlum dönsene.
Dönüyor ya. Dönmüyor lan.
Döner döner.
Uuu!
Ha. Havalandı tamam.
Uçağı uçuruyorum. Yirmi giderim lan.
Yüksel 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 yukarı.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? İlk defa. Hayır çarpma. Çarpma. I need no I know.
Yüksel yüksel yukarıya doğru yukarıya doğru.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Hayır.
Lan, lan köprüye de çarpacak.
Hayır. Olmasın. Düşündüğüm şey hayır. Hayır. Uy, muhteşem bir ustayım ya. Uy. Muhteşem bir usta değilim. Hayır, kabul etmiyorum. Hakkımı helal.
Bu arada bitti.
Hakkımı helal etmiyorum.
Tamam.